Getir.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle slime yapacağız.
Ben diyorum.
Yanımdaki şampuan, sıvı sabun ve yanımda bir tane tuz var.
Şimdi yapalım. Ne yapacaksın? Dur dur.
Tuzla yapacağım.
Tam da senin eline geldi.
Onlar da slime yapıyorlar şu an. Şu an istediğim kadar şampuan yapacağım.
Al pampa.
Evet. Döküyorum. Bunda zaten az kalmış. O yüzden döküyorum arkadaşlar. Tamam.
Pampa.
Bu kadar yeterli bana.
Pampa. Her yere döküldü kız.
Siz istediğiniz kadar dökebilirsiniz. İstediğiniz kadar yapmak için.
Sümeyra köpürdü. Köpürdü mü?
Ben başka şekil yapacağım.
3 gündür bu slime için uğraşıyoruz. Ama oynayak seviyorum.
Arkadaşlar ben yaptığımda YouTube'dan bakıyordum, bazı kişilerin slime'ı aynısından yapıyordum ama olmuyordu.
Feyri getir, Feyri. Koş git getir Feyri'yi.
Nedense.
Feyri'yi getir.
Bakın arkadaşlar biraz toplanıyor.
Ha? Feyri var mı? Evet. O var Miltak, hani biz bulaşıkları yıkıyoruz da onu getir Sümeyra.
Arkadaşlar bakın.
Koş git getir. Şeyda biliyorsun zaten hani biz bulaşıkları yıkıyoruz.
Nasıl oldu? Güzel oldu. Biraz tuz dökeceğim. Toplanıyor biraz. Oluyor biraz değil mi arkadaşlar yani? Şu an onlar da slime yapıyorlar. O yüzden sesleri çıkıyor. Evet. İnşallah güzel olur. Arkadaşlar biraz daha tuz dökeyim mi?
Önce burada şey bulaşıkları yıkamış, o yüzden kalmamış.
İnşallah olur. Annemden izin aldım. Şu an ben istediğim kadar buzlu katacağım arkadaşlar.
Mesela birazcık tutabilir miyim?
Vallahi bilmiyorum. Şu kıvamı kendim kafadan atıyorum.
Biraz tutabilir miyim?
Alabilirsiniz. Renkler biraz toplanıyor. Bakın. Şu an çok güzel oldu değil mi?
Ne tuz sürüyorsun? <laughs> Sırmadım.
Yapışmıyor bile. Bakın arkadaşlar yapışmıyor.
Kanka taşıyor taşıyor.
Tuba yapışmıyor. Yemin içerim olmuş. Yemin içerim. Elle bir.
Ben de yaptım bir kere.
Elle olmuş. Elle içine sok çıkart.
Korkuyorum. Birazcık yapıştı. Kalk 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 kalk.
Oldu arkadaşlar.
Köpürüyor köpürüyor.
İnanılmaz bir şey.
Sus köpürttü.
O senin mi?
Ay çok sevindim arkadaşlar.
Saç köpüğü. Bu senin.
Şu an YouTube çekiyorum ben.
Saç köpüğü.
Elle bir.
Sümeyra.
Ben de
Yapışkanlı değil ama. Gel Musa'cığım sen de elle.
Ya o benim slime'ımdı.
Dur dur. Bir tane daha abine vereyim şunu.
Yapışıyor mu elle sence? Ama siz parmağınızı şöyle yapıyorsunuz.
Çocuklar olmuş.
Ne yapıyorsun baba?
Benimki oluyor ya. Evimizde şu an misafirler de var arkadaşlar ama gelmişler bile.
Tamam, benim slime yapayım ben.
Oynayacağım şu an.
Hayır.
İnanılmaz bir şey olmuş.
Bakayım elimi uzat. Bir, iki.
Gerçekten.
Şişikti.
Bakın arkadaşlar.
Aa, ince bir çıkıyor.
Ele bile yapışmıyor. Sadece biraz yapıştı. Bunu birkaç dakika beklesem olur yani.
Oha çok güzel. Oha çok güzel.
Bakın bakın nasıl olmuş.
Sen de bak, bir parmağını sok. Tamam. Tamam abi, peçete var mı?
Çok güzel değil mi arkadaşlar sizce ne?
Ama
İndir peçeteyi.
Ben biraz daha...
peçete değil.
İndir peçeteyi.
Abla tablet alayım.
İndir abi.
Hayır, tabletten YouTube çekiyorum ben.
Parmağını he abi. Böyle böyle olalım.
Biraz daha. Şöyle kattım tuz arkadaşlar. Birazcık tuzum da yanında.
Tamam. Bu benim kendi
Abla
Bunlar da.
slime'ım.
yaptığımda slime.
Ablacığım bunları götür.
Biraz daha sık.
Hayır, biraz daha sıkmayacağım.
Abla olsa bana benim olsun.
Sıksam olmaz.
Az bunları koyalım.
Evet sen de oynarsın.
Oh, ben de oynayacağım.
Mükemmel. Şimdiden yapışmıyor. Bakın arkadaşlar, size gösterdiğimde yapışmıştı.
Ay yapışıyor mu?
Ama yapışmıyor. Hivan bir ellesene.
Hı?
Elle bak, yapışmıyor.
Yapışmıyor mu?
Bak içine sok.
Abla sana
Tam içine sok, içine.
bak.
Sen de bir tam içine sok.
<gasps>
Gördün. Olmuş.
Abla ben de onu yapacağım. Tam için.
Katın bir. Sonra ellemeyin, tamam. Öyle yapmayın. Öyle yapıyorsanız sıvılaşıyor ya. Tamam, bunu birkaç dakika buzdolabında bekleteceğim.
Güzel.
Ama bilmiyorum kaç dakika.
Elimin şekline bak.
Evet, karıştırıyorum iyice.
Elimde var.
İnşallah olur ya. Ben yaptığımda aslında hiç olmuyordu.
Sende yok.
Bakın
Bunu
Kızlar slime'ıma.
arkadaşlar.
yerden buldu. Aa, benimkime bak.
Bakın şu an böyle
At gibi.
Kızlar slime'a baksanıza.
yapışmamış.
Bakın benim slime'ıma.
Gördünüz mü? Kaşığa bile yapışmıyor.
Abla.
Neyse ben de 8 tane deneyeceğim.
Mira.
Ama benim aynımı yapma, tamam.
Sümeyra.
Aynımı mı yapacağım?
Bak Sümeyra.
Aynımı mı yapacağım?
Hayır, yapmayı deneyeceğim. İçine tıraş köpüğü slime'ıma bak.
Ben şimdi Sümeyra yapacağım.
Tıraş köpüğünü katma. Olmaz ha.
Oldu mu?
Ben şu an oynayacağım bile.
Şu an Tuğba oynuyor bile.
Ama seninki çok sıvı olmuş Tuğba. Ben birkaç dakika...
Hayır ya, hepiniz oynamayın.
Bana şampuanı ver. Ver ben sana katayım.
Annem kızacak sonra, diyecek sen bu kazandın.
O şampuanı Musa götürdü. Gel ben sana katayım işte ne kadar kattığımda.
Sonra elinizi yıkayın. Birazcık sabun koyayım.
Ha.
Nasıl toplanıyor?
Elinizi yıkayın sonra. Sabun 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 tamamdır.
Sizin önünüzde tabii karıştıramıyorum arkadaşlar.
Ben de. Hadi yap bakalım.
Ama çok güzel oldu. Seninkisi hemencik toplandı.
Evet.
Çok güzel.
Biraz daha katayım mı? Sence bundan?
Evet, çok güzel. Tuz koyarsan şey çocuk dedi ki çok fazla tuz koyarsanız katılaşır diyor.
Sen gitme, sen oyna Musa.
Ama ben bunu kendim buldum.
Ben
Kafadan attım şu an bunu.
Aynı anda orada böyle.
Ha, boraks yerine tuz kullandı arkadaşlar.
Yanlışlıkla boraks şey tozu yerine yanlışlıkla başka bir şey buldu.
Boraksız da oluyor yani.
Tuz buldu, onu yapıyor.
Böyle oluyor.
Oldu şu an.
Ha benimki toparlanıyor.
İlk defa yaptığım şey oluyor. Bunu şu an birkaç dakika bence dolaptan.
Ha benimkisi çok sıvı. Çok sıvı lan bu.
Sen içine su mu kattın?
Hayır.
Şampuan kattın mı peki o şampuandan?
Hayır.
Bilmiyorum valla. Önce bence şampuan katman lazımdı. Ben şu an oynayacağım. Bir dakika.
Kaldır ya Musa, sana dedim oynama.
Ay.
Yapışmıyor bakın.
Ben haber
Tıraş köpüğü ve şampuan.
Durun size burada oynayayım.
Kalk hele abin oradan aç. De gidin elinizi yıkayın de hadi.
Benim bence bu işten tıraş köpüğü kurtarır.
Hadi hadi kaldıracağım hadi. Hadi gel abi.
Yemin içerim oluyor. Bak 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 nasıl yapıyorum.
Koş yere değmesin annem beni öldürür.
Seninkisi oldu bile.
Kendi tahminim. Şu an birkaç dakika arkadaşlar buzdolabında bekleyip geleceğim.
10-15 dakika bekleyecek.
Hayır 10-15 değil. Bakacağım nasıl olduysa artık.
Ya benim
Evet arkadaşlar şu an dolapta benimki, bununkine baksanıza. Bununki nasıl olmuş.
<laughs> Hadi dökülecek.
Yapamamışsın sen.
Seninkisi de mi olmadı?
Sen içine tıraş köpüğü mü kattın?
Sonradan katma olmuyor diye.
Sen niye kattın? Şampuan kattın mı?
Hayır.
Ne yapabilirim valla. Arkadaşlar şu an bekliyorum ben. Arkadaşlar şu an buranın üzerini sileceğim ben şimdi.
Yoksa annesi onu öldürür.
Olduğu kadar.
<laughs>
Hayır annem biliyor yaptığımı. Anneden izin aldım da. Taşı da temizleyelim.
Pafidik pafidik aldı.
Sen niye çok tıraş köpüğü katıyorsun? Olmaz ha. Çok katarsan çok daha sıvı olur.
Kolonya. Tuzun hepsini koyayım.
Hayır sen salak mısın? Evet, şu an biraz temizledim arkadaşlar. Bunları yerine götüreceğim. Sana lazım mı? Geleceğim yine. Evet arkadaşlar bakın. Bir keresinde şundan yapmıştım. Ben şu oyuncağın içinde yapmıştım. Ama hiç olmadı.
Burada.
O yüzden bununkini yapıyorum şimdi.
Şampuan.
Aynısını yapacağım.
İpek marka kullanıyoruz biz.
Yapıyorum. Bunu gidip dök. Bunu gidip dök.
Ya.
Dök. Ne yapabilirim? Arkadaşlar şu an burayı siliyorum ben. Sümeyra'yı bekliyorum gelmesi için. Gelsin o, sonra açarım. Arkadaşlar şu an bunu içine kurutacağım. Kurutmamaktan gelmiş bu.
Sabun ve tuz.
Şimdi bununkini yapacağım. Arkadaşlar yine istediğimiz kadar katıyorum. Seninki çok mu olsun Sümeyra?
Çok.
Ya şampuandan yüzüm gözükmüyor.
Ama bunda bitti bile.
Tır atıyoruz.
Bitirsene şampuanı.
Yo bu zaten azdı.
Dur ben size edeyim, siz görürsünüz. Sümeyra iki kere yaptı, sen de bir kere yap.
Sen karıştır kendikine tamam.
Böyle nasıl olacak?
Ya onu çıkart. Onu çıkart.
Ne?
Yemiyor ki.
Gerizekalı.
Arkadaşlar benimkini yapıyorum. Bu slime'ınkini Şimdi Musa git yanımdan.
Arkadaşlar.
O arada ben dün banyo yaparken de o doluydu bir kere.
Abiyle. Abiyle.
Yalan söyleme.
Hayır, bu o değil.
Abi.
Yalan söyleme.
Bu o değil. Bu o boşudur.
Abi.
Anne onu oraya indirmişti. Anne dedi boşlarını getir. Ben de getirdim. Sümeyra senin şansın yok.
Bunu kullanmıyorsunuz ha.
Kullanmıyoruz zaten. Bak kullanmayacağım.
Bırak. Tıraş köpüğünü eziyorsun.
Bak oluyor tamam.
Tıraş köpüğü.
Evet. Bırak.
Ben de yapabilirim.
Bağırma çocuğum.
Ne?
Tamam ya.
Al oldu.
Daha yeni yapılıyor.
Benimkisi. Oldu mu?
Şeyi de bitirdiler kesin şeyi.
Seninki daha güzel oldu ya. Pislik. Ben gideceğim şimdi çıkartacağım. Arkadaşlar getirdim şu an Musa da oynamak için yanıma geldi.
Ben bunu buzdolabına koyayım.
Kıvamına bakacağım.
Ben de.
Nasıl oldu diye. Nasıl olmuş?
5-10 dakika geçirdik mi?
Yapma yapma bir dur.
Nasıl olmuş? Sen oynama.
Mükemmel. 10 üzerinden 9.
Musa sana ne? Çocuğa rahatsız etme.
10 üzerinden 9 veriyorum şu an kendime.
Ben oynayabilir miyim?
Sen bana ne veriyorsun puan? Kaç? 10 üzerinden kaç veriyorsun?
Bir tane.
5 mi?
Hı hı.
Sen kaç veriyorsun Rümeysa?
1. 7.
Sen?
Ay 20. 30. Ben de 30.
30 yok. 10 üzerinden aşağı.
10. Ben de 10.
Tamam. 10 verdi bana.
Sen tuz koydun mu Elisa'yı?
Ben de 10 verdim.
Evet, tuz kattım ben.
Hı.
Bana bir tane şey getirir misin?
Katın
Tamam arkadaşlar hemen masanın üzerinden oynayacağım.
Hayır, katarsan daha olur.
Size göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bunu boşaltacağım. Boşal. Boşal. Boşalıyor.
Hangi buzdolabına koydun Melisa?
Anne. Buzdolabı.
Ama buzdolabı.
Dondurucu.
Dondurucuya koysan şimdi o donardı.
Dur oynama, önce ben oynayacağım. Çünkü ben yaptım.
Ya buzdolabının içine koydum.
Şu an bakın arkadaşlar. Ama görükmüyor ki.
La la.
Bir parmağımı batırabilir miyim?
Abi.
Aa!
Kaldır bir elini.
Bir de ben yapabilir miyim?
Kaldırın bir.
<laughs> Elim yağlı oldu.
Ben yapabilir miyim?
Biraz çok yumuşak olmuş ama.
Fazla mı?
Arkadaşlar siz kaç
Toplanıyor.
Annem gül kızmadı Sümeyra.
veriyorsunuz? Ne? 30.
Oynayabilir miyim?
Anne hiç kızmadı ki.
Oo, ay elim yağlı oldu.
Anneden izin aldım. Bakın arkadaşlar bir elinizi kaldırın. Ben oynayacağım. Bir siz sonra oynayın. Ben gideceğim oynayın.
Sümeyra benimkini de katarsın. Ne? Benimkini de katarsın buzdolabına.
Bakın arkadaşlar nasıl.
Anne bir şey demiyor ki.
Ya sen nereye kattın?
Sadece anneyle Yeşim abla. Bir de Yonca abla var orada.
Ben yok, ben en öne bak, en öne koydum.
Ne?
Derya teyze yok. Derya teyze olsaydı.
Ne?
Sen buzdolabına kattın Melisa.
Evet. Buzluğa. Kaldır bir elini kaldır. Abim kaldır elini. Arkadaşlar siz kaç veriyorsunuz? Söyleyin tamam mı? İkincisini kendim yapacağım yine. İkinci bölümünü bu slime'ın. Arkadaşlar ama çok güzel olmuş. Ama biraz ele yapışıyor tabii. Durun durun ben oynayayım. Kapatabilirsiniz. Kapatın onu.